Evet dostlar, burası Menderes Sancaklı Mahallesi. Gerçekten çok güzel yere geldik. Şu an yayladayız. Şu atın yanına da gidelim.
Kendi ürettiğimiz bir damız.
Bunlar buraya aslında. Evet arkadaşlar, cümleten selamünaleyküm, ben Ceyhan Ece. Yeni bir video ile sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Bugün neredeyiz? İzmir Menderes Sancaklı Mahallesi'ndeyiz. Ama Semih abimize soralım. Bu yukarı Sancaklı mı, aşağı Sancaklı mı?
Aşağı Sancaklı burası.
Aşağı Sancaklı. Ben hep rakam olarak değerlendiriyorum bunu da.
<laughs> Aynen.
Burası daha yüksek herhalde rakam olarak.
Yok, bir tık alçak da burası yüksek. Bulunduğumuz yer yüksek.
Burası yüksek. Aşağı Sancaklı'dayız arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Semih abimizden değerli bilgileri alacağız. Kendisi üretici, aynı zamanda da alsat da yapıyor. Kuzu, sürü tarzında koyun damızda gelebilecek koyunları alsat yapıyor. Şimdi Semih abimize geçmeden önce de her zaman dediğim gibi destek amaçlı kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız sevinirim. Buradaki çekimimiz bir videoya sığmayabilir de ikinci bir videoda koyunlar merada, koyunlara değineceğiz. Ona da değinelim. Şimdi hep birlikte geçelim Semih abimize. Selamünaleyküm Semih abi.
Aleykümselam kardeşim, hoş geldin.
Eyvallah. Hoş bulduk abi. Ne yapıyorsun? İyisin inşallah abi.
İyi, elhamdülillah, çok şükür.
Şöyle bir yanaşırsın abi. Şöyle yanaşalım da rüzgar almasın. Şimdi kısacası bir kendini tanıtır mısın abi? Semih Güngör kimdir? Ne işle meşgul?
Semih Güngör kimdir? Semih Güngör bir ziraat mühendisidir.
Evet. Evet.
Ama hayvancılığa daha fazla gönül vermiş. Küçükbaş hayvancılığa, ata mesleği.
Evet.
Babayla beraber hem bu işleri yapıyoruz, hem kendi işimize koşturuyoruz. Alım satım yapıyoruz. Tabii sürü damızlık vasfı olacak hayvanları daha çok.
Evet abi.
Bu şekilde hayatımızı idame ettiriyoruz burada.
Aynen. Şimdi ziraat mühendisi dediniz abi. Nerede çalışıyorsunuz?
Ben Menderes Belediyesi'nde çalışıyorum ziraat mühendisi olarak.
Evet.
Orada tarımsal sulamayla alakalı işlerde görevliyim. Oradan arta kalan vakitlerimizde de küçükbaş hayvancılıkla uğraşıyoruz. Elimizden geldiğince işte bu ülkenin ekonomisine katkıda bulunmaya çalışıyoruz Allah'a şükür.
Verimli olmaya çalışıyoruz.
Aynen aynen.
Şimdi abi gerçekten Allah sağlık sıhhat versin.
Amin amin.
Ben kendimi dolu zannederdim şey olarak, vakit olarak hiç boş vaktim olmadığı için. Sen benden de betersin ya, maşallah var.
Estağfurullah, estağfurullah.
Allah sağlığını bozmasın inşallah. Şimdi abi şöyle bir yanaşalım hayvanların içine doğru. Bu kuzular senin kendi kuzuların abi.
Tabii kendi damızlığımızdan üreyen körpe kuzu diyoruz biz bunlara.
Körpe kuzu. Abi rica etsek şöyle biraz da yanaşır mısın? Kuzular gitse de olur, bir şey olmaz, sıkıntı değil.
Körpe kuzu diyoruz bunları.
Körpe kuzuları şimdi
Bunlar ne zaman doğumlu? İşte Şubat doğumlu hayvanlar bunlar. Yani yaklaşık 1,5-2 aylık civarı hayvanlarımız.
Şubat doğumlu. Evet.
Nedir, biz bunları işte yetiştiriyoruz. Damızlık vasfı olanları tutuyoruz elimizde.
Evet.
Erkeklerini kurbanlık, yemeklik tarzında değerlendiriyoruz.
Satıyorsun. Zaten sen bir alsat yaptığın için de senin için mal satmak sıkıntılı değil.
Yani sıkıntımız yok çok şükür.
Gerçekten sen sürü tarzında alıp satıyorsun.
Çok.
Abi körpe kuzu derken onlar ikinci doğum mı? Yani
Yok. Şimdi burada biz sürü işi yaptığımız için ikinci doğum bizde kayda değer bir şey değildir.
evet.
Sürüye zarar verir iki doğum. Çünkü bu hayvanlar merada yayılıyor. Merada yayılan hayvan senede iki doğum yaparsa hayvanın ömrü 5 sene ise düşer 3 seneye.
3 sene.
Yani bu mera hayvancılığında böyledir. Evde bakılan hayvanlarda yem takviyesi yüksek. Yani o hayvanlarda bu yapılabilir. Sıkıntı yok onda ama bu sürü hayvancılığında iki doğumu biz karşıyız.
Hayvanı yıpratmış olursun.
Yani hem bir sonraki sene doğumunu, doğum tarihlerini değiştirir. Şimdi bizim sürülerimizde doğum tarihleri bellidir. Nedir? Ekim başı başlar. Ası körpe olarak. Ası kuzular Ekim ayında başlar. Doğum ocağa kadar devam eder. Ondan sonra Şubat gibi, Ocak sonu Şubat gibi de körpe kuzulamalar başlar.
Evet, şimdi onlara deyince Merada şimdi biz onlar için bir ayrı bir video yapacağız.
Aynen.
Yer vereceğiz onlara inşallah.
Evet.
Şimdi öncelik olarak buradaki videomuz sen hayvan alıp satıyorsun. Artık damızlık alıp satıyordun. Şu an kurban piyasası başladığı için ister istemez şartlar seni
Tabii canım, yani kurbanlık da yapıyoruz.
kurbana hizmete yönlendiriyor alsat için.
Aynen. Aynen.
Şimdi kuzu falan alıyoruz. Toplu alıyorsunuz abi. Erkek kuzu alıyorsunuz.
Aynen.
Fiyatlar nasıl abi? Ona bir dinleyelim.
Valla bu sene kuzu, tabii bu fiyatları özellikle kuzu bıçak fiyatları şey yapıyor, belirliyor, baz aldırıyor.
Evet. Onu baz alarak
Şimdi dişi bıçaktan sayılsa da erkek kuzunun bir farkı oluyor. Yani nasıl diyeyim sana, canlı bu 40-45 gidiyorsa erkeğe döndü mü 55 oluyor.
55 bin.
Yani fiyatlar yüksek bu sene. Nasıl olur, nasıl kalkılır altında kurbanda onu bilemiyorum ama İnşallah iyi olur <laughs> vatan millet için, insanlık için.
Gözün yine kestiremiyor. Kimsenin gözü kesmiyor abi.
Yani bu sene kesecek bir durum yok.
Kaç para olacak?
Yani 3 liranın altında kurbanlık zor gibi.
Evet. Şimdi Semih abim ben sana başka bir soru da sorayım abi.
Çünkü alışlar çok yüksek şu an.
Şimdi sen üreticisin de alsat da yapıyorsun.
Evet.
Çünkü sadece alsat yapan insanlar için ayrı şey konuşabiliriz. Senin için ayrı şey konuşabiliriz.
Evet.
Şimdi sen üretici olduğun halde alsat yaptığın zaman mesela bir kuzu alıp satarken alıcı ve satıcı arasında ne gibi zorluklar çekiyorsun?
Şimdi alıcı ve biz malı kolay alamıyoruz.
Kolayca mal alabiliyor musun?
Neden? Aynı mal bende var. Ben istiyorum ki yüksek olsun. Neden? Çünkü ben bunu üretiyorum zaten.
Evet.
Hakkını veriyorsun malı almaya kalkarken hakkını veriyorsun ama Piyasa o değil.
Piyasa oluyor.
Piyasa alttan vurmaya çalışıyor. Piyasayla rekabet edebilmek için sen de oraya yöneliyorsun bu sefer. Yani istemesek de piyasanın üstünde oynayamıyorsun sonuç olarak. Alınacağı rakam belli, satılacağı rakam da belli bunun.
Evet.
Hani o yüzden ben bayağı bir zorlanıyorum. Özellikle ilk başlarda bu işe ilk başladığımda çok zorlanıyordum. Ama artık alışıyor yani insan bir şekilde piyasaya göre hareket etmesi gerektiğini biliyor yani mecburen.
Alışıyor aynen. Çünkü bunu en iyisini sen bilirsin. Çünkü kendin de üretiyorsun. Bir mal kaça mal oluyor, nasıl üretiliyor biliyorsun.
Ya
Abi de şu var.
tabii ki
Maddi değil de manevi sevgisi var mesela köylü abilerimizden bambaşka.
o bambaşka bir şey.
Mesela piyasası kuzunun örnek diyorum 1000 lira ama onun gözünde kendisi büyüttüğü için manevi değer biniyor. 2000 lira oluyor. Şimdi nasıl alacaksın o malı?
Aynen aynen. İşte milletten o hayvan almak o derecede çok zorlaşıyor. Benim hayvanım cins diyor. Yani herkesin hayvanı kendine göre güzeldir zaten.
Evet.
İşte bu diğer alım satımcı arkadaşlarının gözünde bu bir şey ifade etmez. Ya benim de gözümde etmemeye başlıyor.
Evet.
Ben de biliyorum hayvan güzel ama yapacak bir şey yok.
Bir piyasa var.
Piyasa belli.
Bir piyasa var.
Yani o piyasanın üstünde bir mal aldım mı o malı ben burada bakmak zorundayım.
Aynen.
Satmak için alıyorsam satamam. Bakmak zorundayım yani.
Aynen.
Yani buna gönlüm istiyor. Yani bugün koyun 5000 lira olsun. Herkes bunu alıp satabilsin.
Alıp satabilsin.
Yani gerçekten yem fiyatları, üretim maliyetleri her şey üst limitte şu an.
Karlı bir şekilde herkes memnun olsun.
Özellikle son 6 aydır. Yani her şey üst limitte. Yani bir çuval yemin fiyatı bugün belli 300 lira.
300 lira aynen.
Yani ben bu kuzuyu çıkartabilmek için ası kuzuyu günlük yani 3 çuval yemi döküyorum ben bunun önüne. Günlük 1000 lira harcıyorum ben buna.
Aynen. Kâr etsen de etmesen de bunu harcamak zorundasın.
Yani 2 ay boyunca veriyorum ben bu hayvana bunu vereceğim.
Aynen aynen.
Yani çaresi yok. O yüzden maliyet biniyor da biniyor.
Çaresi yok. Şimdi abim, abimiz yorulduysa ara verelim abi. Yoruldun mu?
Yok, yok, önemli değil.
Tamam o zaman. Şimdi kurban başlayacak dedik. Abi, piyasalar açıldı. Bizim bu yörede abi hangi kuzuda rağbet görüyor?
Hayırlısı olsun.
Hangi kuzuda çok satılıyor?
Şimdi bizim bu yörede
Hangi ırklar yani?
millet ete baksa aslında kıvırcık ırk ama millet ete bakmıyor. Renge bakıyor.
Görsele bakıyor.
Kara gözlü olsun, kara kaşlı olsun. Yani daha çok sakız ve sakız kırması hayvanlar. Rağbet.
Sakız, evet.
Yani talep var.
En az da bir gözlük olması gerekiyor.
Ha, bizde de o yönden şanslıyız zaten. Gördüğün gibi koyunlar öyle renksiz değil yani. Renkli, kuzular da renkli.
Evet.
Rahat satıyoruz. Bu şekil oldu mu? Beyaz kuzuyu da takılıyor biraz.
Takılıyor aynen.
Aynen beyaz kuzu kurbanda artık en son. Millet geliyor bakıyor bu var.
Artık orada etine bakıp alıyor.
Aynen. Peki abim şimdi alıcı satıcı arasında değindik sıkıntılara, zor, kolay olmuyor. Çok zor oluyor gerçekten.
Olmuyor mu? Hı hı.
Şimdi sen öğrettiğin için valla bu adam hem onu anlayabiliyorsun hem de o adama istediği parayı veremiyor. Bir piyasa var. Senin için gerçekten biraz daha zor.
Zor.
Şimdi abi kurbanda mesela müşteri geldiği zaman müşteri mesela hayvanın fiziki olarak boyutuna bakıyor yoksa etine mi bakıyor?
Valla iki çeşit müşteri var. Biri fiziki boyutuna bakıyor.
Evet.
Güzelliğine, yakışıklılığına bakıyor.
Evet.
Bir takım müşteri de direkt beline eller hayvanın. Et dolu mu?
Evet, etine bakıyor.
Etine bakıyor yani.
Kaç kilo gelir?
Yani anlayan adam biliyor. Ben de bilirim mesela bir kuzu görünce anlarım kaç kilo.
Evet.
Şöyle bir beline elledim mi anlarım yani dolu mu boş mu. İki çeşit müşteri var dediğim gibi.
Aynen.
Birinde et olmasın önemli değil, güzel olsun. Yakışıklı olsun.
Kurban vasfını taşısın.
Yani taşısın, kara gözlü kara kaşlı olsun. Bu tür müşterilerimiz çok.
Aynen.
İlla ki onu istiyor adam.
Aynen.
İstiyorsa yarısı eti olsun. Önemli değil o.
Ama fiziki olarak tatmin edecek.
O adam için para da önemli değil.
Aynen, tatmin edecek onu.
Hoşuna gitsin adam.
Hoşuna gitsin.
Aynen.
Bir daha bir kurbanda gerçi bu gene yüreğe bağlı. Boynuzlu mal daha güzel gidiyor değil mi? Daha tercih ediliyor.
Boynuzlu. Boynuzlu olacak. İlla ki boynuz olacak diyor adam.
İlla ki boynuz olacak.
Ha, benim şahsi kanaatim boynuzsuz hayvan her zaman daha güzel et tutar. Yani kıvırcık ırklarda öyle yani.
Tabii. Ya zaten et ırkların yarısından daha fazla, hatta %90'larında boynuz olmuyor.
Aynen.
Şimdi sakızla tamam, gerçekten sakızla koçunda kaba koçu bulamazsınız.
Aynen.
İsteseniz de bulamazsınız.
Bulamazsınız.
O da et yapmıyor. Şimdi abi geçelim sen büyük kuzuların yanına da. Bir de şunu geçmeden de şuna dinleyelim abi.
Buyurun.
Şimdi örnek diyorum, kurbanlık kuzu alacaksınız ya, ne zaman almayı düşünüyoruz? Ne zaman besiye koymayı düşünüyoruz ve besiye koyduğunuz takdirde kurbana kadar kaç para yer? Öyle bir hesap yaptınız mı?
Valla
Öyle bir ortalama tutturabilir miyiz?
şimdi ben normalde kuzuyu ayırmam.
Evet.
Bu güncel piyasadır bu. Talep varken gider her zaman. Şimdi kendimde bu sene çıkmadıysa 90-100 tane asıda erkek kuzu çıktı. Ben bu malı sattım sonuç olarak.
Evet.
Nedir? 5 ay kala satıyorum. Mesela 5 ay bir vakit kalıyor kurbana. Biz bu malları tüketiyoruz. Sonuç olarak kurbana 2 ay kala, 2,5 ay kala daha toplu vasfında hayvanlar getiriyoruz. Yani boylu poslu.
Evet.
Ha, bu hayvanlar nedir? Verdi mi inkar etmez.
Yani bir ayda doldurabilirsin bu hayvanı.
Onu kısa sürede besisini tamamlayabilirsin.
Yani etlendirirsin aynen.
Evet.
Neden? Kuzuyu büyütmek zor. Şimdi biz üreticiyiz.
Evet.
Ben hangi birini büyüteceğim? 200-250 kuzu.
Evet.
Yani günümüz şartlarında zor yani. Bir de biz süte çalışıyoruz aynı zamanda. Bizim için koyunun sütü önemli. Ben koyunu sağmam lazım.
Evet. Evet.
Yani biz bunu ticarethane olarak görüyoruz burayı. Yani bura bir yaşayan bir fabrika sonuç olarak.
Evet. Canlı.
Etinden, sütünden faydalanmamız lazım ki devam ettirebilelim işi.
Aynen.
Kuzuyu çıkartmazsam ayırdığın yerde anasıyla birleşmesi, osu busu her şey sıkıntı. O yüzden biz mecburen kuzuyu çıkartıyoruz.
Evet.
Ondan sonra kuzu toparlıyoruz. Kurban devamlı müşterilerimiz var. Kuzuyu toparlıyoruz. 3-5 tane gene kendi hayvanımdan ayırıyorum belirli müşterilerime.
Aynen. Peki abi burada bugün için satılık kuzun var mı?
Olay bu.
Veya sen her zaman al sat yaptığın için örnek diyorum başka ilden bir abimiz veya ablamız, izleyicilerimiz bana 30 adet sakız kuzusu lazım veya sakız melezi kuzu lazım. Temin edebilir miyiz?
Var tabi. Tabii canım, şimdi geçeceğiz öbür tarafa da.
Evet.
Asıl kuzularımız var.
Şimdi öbür tarafa da geçelim abim. Gene de bazı detayları kaçırmadan her şeyi dinelim, dinebildiğimiz kadar insanları aydınlatalım abi.
Evet. Aynen.
Bunlar da büyük kuzuların abi.
Bunlar da aynen asıl kuzular bunlar da bu senenin.
Evet abi. Bunlardan verdiğin oldu abi değil mi abi?
Tabii tabii veriyoruz.
Bunlar dişi çoğu değil mi abi?
Bunların hepsi dişi.
Hiç dişi.
Hı hı.
Erkeklerini sattın.
Sattık erkeklerini.
Bunlar şey abi herhalde damızlık olarak satılıyor.
Aynen kardeşim.
Gerçekten kuzular güzel. Arkadaşlar damızlık hayvanda ihtiyacınız olursa yine Semih abimize ulaşabilirsiniz. Telefon numarasını yorum kısmına yazarım. Açıklama kısmında yazarım. Oradan ulaşabilirsiniz. Ay burası meranız herhalde.
Burası bizim yaz merası. Karşı dağa kadar.
Yaz merası. Burası komple biçiliyor değil mi abi?
Aynen.
Şimdi dostlar kuzuya değindik. Semih abimiz alsat yapıyor dedik. Şimdi geçeceğiz koyunlara. Koyunlar merada değil mi abi?
Aynen merada.
Yalnız arkadaşlar bunu iki bölüm yapacağız. Fazla da uzun yapmayalım. Kimseye de saatlerce videonun başına kilitlemenin bir anlamı yok. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Sağlıkla kalın. Takipte kalın arkadaşlar.